Yeşilay Spor Kulübü'nde hedef Bal'la şampiyonluk. Takım bu hedefe göre hazırlandı. Süper Amatör Küme'de şampiyon olarak Bölgesel Amatör Ligi'ne yükselen Yeşilay Spor Kulübü yöneticileri basın mensuplarıyla buluştu.
Projeler, çeşitli etkinlikler planlıyoruz. Onlarla çalışmalara devam ediyoruz. Yani Yeşilay
Kulüp yöneticilerinin de katıldığı toplantıda konuşan Yeşilay Spor Kulübü Başkanı Murat Duran, Bölgesel Amatör Lig'e çıkmanın mutluluğunu yaşadıklarını söylerken tescil kararını beklediklerini belirtti.
Yeşilay Spor Kulübü olarak Allah izin verirse Süper Amatör Ligi'ni 11 puan farkla birinci sırada, lider sırada bitirmiş oluyoruz. Ve Allah'ın izniyle de Bal Ligi'ne katılmış bulunuyoruz. Tabii ki tescili bekliyoruz. Tescille beraber bizden Yeşilay Spor'la beraber iki takımın da katılmasını bekliyoruz.
Kulüp olarak hedeflerini belirlediklerini aktaran Başkan Duran, gençlerimizin önünü açmak için çalışıyoruz dedi.
Yeşilay Spor Kulübü olarak birinci hedeflerimizden süper amatörü lider bitirmekti. Çok şükür bunu yönetimimiz ve futbolcularımızla birlikte açık ara farkla lider olarak bitirdik. En büyük hedeflerimizden birisi de gençlerimizdi bizim. Yaklaşık 700 futbolcumuzla beraber tüm gruplara katılarak gençlerimizin de önünü açmak istiyoruz.
Bal'da şampiyonluğu hedeflediklerini söyleyen Başkan Duran, transfer çalışmalarını anlattı.
Bal Ligi'ndeki hedefimiz inşallah bu sezon gene aynı şekilde Süper Amatör'de olduğu gibi lider bitirerek 3. Lige de göz kırpmak istiyoruz. Ekibimizi de bu şekilde oluşturuyoruz Allah izin verirse. Transferler konusunda da iç transferlerimizin tamamını bitirmiş durumdayız. Dışarıdaki 3-4 arkadaşımız daha var. 3-4 takviye ile beraber takımımızı güçlü bir hale getirmek istiyoruz.
Kulüp olarak 750 bin liralık bütçe oluşturuldu, 350 bin lirası futbolcular için ayrıldı.
600 bin ile 750 bin TL arasında bir bütçe programı hazırladık. Bunun yaklaşık 350 bin TL'si futbolcu, geri kalanı da tüm diğer giderlerimiz için ayırdık. Bu arada sponsorlar da bulacağız inşallah. Sponsorlar aracılığıyla da bu bütçenin daha da yüksek seviyelere çıkmasını istiyoruz.